Mesnevi 10. Risale. İlem eyyühel aziz. Cenab-ı Hakk'ın verdiği nimetleri söyleyip ilan ve tahdisi nimet etmek bazen gurura ve kibre incirar eder. Tevazu kastıyla da o nimetleri ketmetmek iyi değildir. Binaenaleyh ifrat ve tefritten kurtulmak için istikamet mizanına müracaat edilmeli. Şöyle ki her bir nimetin iki veçi vardır. Bir veçi insana aittir ki insanı tezyin eder. Medar lezzeti olur. Halk içinde temayüze sebep olur. Mucibi fakir olur. Sarhoş olur. Maliki hakikiyi unutur. En nihayet kibir ve gurur kuyusuna düşürtür. İkinci veçi ise in'am edene bakar ki keremini izhar, derece-i rahmetini ilan, in'amını ifşa, esmasına şehadet eder. Binaenaleyh tevazu ancak birinci vecihle tevazu olabilir ve illa küfranı tazammun etmiş olur. Tahdis-i nimet dahi ikinci vecihle manevi bir şükür olmakla memduh olur. Yoksa kibir ve gururu tazammun ettiğinden mezmumdur. Tevazu ile tahdis-i nimet şöylece bir içtimaları var. Bir adam hediye olarak bir palto birisine veriyor. Paltoyu giyen adama başka bir adam ne kadar güzel oldun dediğine karşılık güzellik paltonundur dediği zaman tevazu ile tahdis-i nimeti cem etmiş olur. Elhamdülillah. İnsana teveccüh eden her nimet, her makam ve her ihsan, elhamdülillah, her ihsan onun için bir imtihan vesilesidir. Cenab-ı Hak o güzellikleri onda sergilemiş ve ona lütfetmiştir. Şayet insan bu güzelliklerle ve üstünlüklerle iftihar eder ve diğer insanlara yukarıdan bakarsa imtihanı kaybedecek. Onları Allah'ın ihsanı bilip şükrederse kazanacaktır. Güzel bir tablo düşünelim. Ressam onda sanatını sergilemiş. O da güzel ve mükemmel bir tablo olmuştur. Şimdi bu tablonun şuuru olsa önüne iki yol çizilmiş olur. Birincisi kendi üstünlüğüyle övünmek. İkincisi bu güzelliği ve üstünlüğü ressamdan bilip ona minnettar olmaktır. Birincisi onu gaflete ve gurura düşürüp sarhoş ederken ikincisi şükre sevk eder. Güzellik paltonundur ifadesini her nimete uygulayabiliriz. Mesela ilim de bir manevi elbise gibidir. Bir alim onunla güzelleşir ve kemal bulur. Eğer o nimeti Karun gibi kendi kabiliyetine ve hünerine verirse gurura düşer ve kaybeder. Kendine ihsan edilen bu nimeti inkar ederek bende ilim yok, ben hiçbir şey bilmiyorum demesi de nankörlük olur. Bendeki bu ilim Allah'ın ihsan ve ikramıdır, hadsiz, hamd ve şükürler olsun dediğinde istikamet yoluna girmiş olur. Servet de ayrı bir elbisedir, onunla övünmek doğru değildir. Hiç düşünmeyip şükretmemek de nankörlüktür. Orta yol bu serveti Allah'ın ihsanı bilip şükretmektir. Bunun en güzel bir misali insanın ahsen-i takvimde yaratılmış olması ve arza halife kılınmasıdır. Kendisine ihsan edilen bu kemal sayesinde bütün mahlukat onun hizmetine verilmiştir. İnsan kendisinden çok daha aşağı, çok daha güçlü hayvanların ona hizmet etmelerini hiç nazara almazsa enaniyeti nev'iye hastalığına kapılmış olur. Sanki onlar kendisine hizmete mecburlarmış gibi bir gurur ve kibir haline düşer. Bunların hiçbirinin kendi gücü, kuvveti ve hüneriyle olmadığını nazar alarak Allah'a şükretmek istikamet yoludur ve tahdis-i nimettir. Duha suresinde şöyle buyrulur: Rabbinin nimetlerini ise çokça an. Cenab-ı Hak sevgili Peygamberimize kendisine verdiği nimetleri anlatmasını bildirmiştir aleyhissalatü vesselama. O da bu emri kemaliyle yerine getirmiştir. Demek ki tahdis-i nimet bir sünnettir. Bunun zıttı küfran-ı nimet, yani nimetleri hiç düşünmemek ve şükretmemektir. Birincisi insanı şükre, ikincisi ise gurur ve kibir sarhoşluğuna sevk eder. <clears throat> Namazlarımızın her rekatında okuduğumuz bir dua ayeti vardır. Meali bizi sırat-ı müstakime, istikamet yoluna hidayet et. Sırat-ı müstakimin zıttı ifrat ve tefrite girmek, yani birbirine zıt iki ayrı aşırılığa sapmaktır. Bunun çok örneklerinden birisi de bu dersteki palto misaliyle nazara verilmiş oluyor. O nimeti hiç düşünmemek tefrit, onunla övünmek ve gururlanmak ise ifrattır. İstikamet yolu güzelliği paltoya vermekle hem şükürsüzlükten hem de kibirden kurtulmaktır.